Arkadaşlar selamlar, Keydrop'un yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. 218 kişi olmuş beyler çekilişimiz. Hala katılmadıysanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak katılabilirsiniz. Tam 60.000 TL değerinde Keydrop'ta çekiliş yapıyorum. Keydrop'ta use code bölümüne FBB kodumu yazarak sizler de %10 bonus kazanıp bedavada 50 cent alabilirsiniz. Bir de bu çekilişime katılabilirsiniz. Şimdi gelelim hızlıca bir kasa savaşı yapalım. Envantere bakıyorum bakiyem olmadığı için. İtem satacağız. Bu sattığımız itemle beraber katlamaya çalışacağız. Şimdi 1300 dolar bakiyemiz var. Bu arada 133.000'de event puanımız birikmiş. Hemen bu 133.000 puanımızı zınk diye Skin Gambit'e basalım abi. Bakalım kaç dolar item verecek. Heyecanla bekleyelim. Zınk 140 dolar mükemmel verdi. Eğer arkadaşlar buradan 1 puana 70 cent bile alsanız gayet iyi oluyor. Ama biz şu anda fazlasını bile aldık. 1000 puana 1 dolardan fazlası gelmiş oldu. Mükemmel başladık videoya. Umarım kasa açarak da şansımız iyi şekilde kazanmamızı sağlar. Hemen şu 5 tane bundan 5 tane bundan, bakın bu biter bitmez. Bu sefer 100 ve 240 dolarlıktan 5'er tane koyacağım. Umarım kazanabiliriz. Yani evet, koyabilmem için buradan bir kar yapmamız gerekiyor. İnşallah kar yapabiliriz. Hadi bakalım. 1600 dolarlara falan çıkmamız gerekiyor. Bir sonraki kasa savaşını dediğim gibi açabilmem için. Şimdi bu 26 dolarlık kasalardan iyi bir şeyler çıkacak mı? İzleyelim. Yani şu ana kadar çıkan itemler maalesef kötü. Kar ettiren bir item var mı bakıyorum. Bir tane bile kar ettiren item çıkmamış çünkü kasa 26 dolar abi. Hadi lan. Aquamarine belki 27 dolar. Yani 1 dolar kasadan daha pahalıymış. Çok kar değil ama. Eyvah ya. Imor'a bıçak çıktı beyler. 26 dolar kasadan bıçak çıkardı ve bayağı bir öne geçtiler şu an. Tadım tabii ki kaçtı. Yani biz bu 56 dolarlık kasadan bile büyük ihtimalle bıçak çıkartamayız. Adam gitti 20 dolarlık kasadan 388'i koydu. Neyse sağlık olsun, izleyelim bakalım. Farklı bir şey çıkartabileceğiz mi? Son iki kasa. Hari bu kasa savaşının kazananı biz olsaydık dediğim kasa savaşını yapabilirdik ama sağlık olsun. Son bir kasa ve adamlar 425 dolar fark attı bize. Hadi abi. Ah be. Kurtarmadı. Neyse beyler 921 dolarımız var. 11.000'de event puanı gelmiş. Ona hiç takılmayalım biz. Gelelim. Şundan 3 tane. Şundan da 3 tane. Bakiyemiz yetmiyor. Bundan bu zaman şu kadar. Bundan da bu kadar. Tamam, yetiyor abi. Yine normal bir şekilde kasa savaşını başlatacağım. Bakalım yine batacak mıyız abi? Kasa savaşı 900 dolar. Acilen katlamamız gerekiyor. Eyvah ya. Yine karşıya bıçak çıktı. Fabrikadan yeni çıkmış Ursus Slaughter geldi. Bize de gelebilir mi artık? Bak Vulkan da çıktı karşıya. Bizde hala kar ettiren bir tane bile item yok. Eldiven ne kadar? Hadi oğlum. 217 dolar mı? Nasıl ya? Oğlum bu çok güzel bir eldiven ama fiyatı harbiden ucuz geldi ha.
Fark şu anda 300 dolar neredeyse. Hadi abi 240 dolarlık kasaya geçtik. Yap şovunu. Kaç para bu eldiven? 900 dolar mı? Koyduk çocuğu beyler. Hadi lan bundan da bir tane. Mis gibi kasa savaşı bak. Az önce ne yapmıştık beyler? Zarar etmiştik. Onu şimdi fazlasıyla geri aldık. Asıl kasa savaşını şimdi yapıyorum. İzleyin. Ne demiştik abi? 5 tane bundan, 5 tane de bundan demiştik. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman bunu 4'e indireceğiz. Pahalı olan kasamız tabii ki de 5'te kalacak. Hadi lan son bir şans istiyorum senden. Bu kasa savaşında kazanırsam benim için bu video biter. Evet, kasa savaşımız başlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de Keydrop'ta FBB kodumu kullanmayı unutmayın ki her açtığım çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca %10 bonus veriyor. Sıçtık şu anda. 800 dolar bıçak geldi karşıya. İşte bu bizi bitiren hamle olabilir. Çünkü gerçekten az önce 900 dolarlık eldiven çıkardık ama yani 800 dolar büyük bir para. Harbiden büyük bir para. Neyse umarım diğer kasalardan bir şekilde fitleriz. 240 dolarlık kasaya geçtik. 100 dolar mı? 426 mı? Çok iyi. Ama hala yarılarındayız abi. Onlara da Factory New çıkmış ya. Bir tane daha Factory New çıktı bize. Fark 300 dolar. Geçebiliriz beyler. Geçersek var ya yaşarız. Lütfen. Oh tamam, fabrikadan yeni çıkmış değil onların. Son iki kasa kaldı lan. Çok az fark var. Geçelim şunları. Kaç para? Çok kötü. Çok kötü. Son kasa 300 dolar fark. Yap şovunu. Oha. Oha. 1600 dolarlık kasa savaşından beyler. Adamlar 3600 dolar aldı. 2000 dolar kar ettiler. Harbiden yıkıldım şu anda. Bayağı tadım kaçtı. O esnada bizim de bir 127 bin puanımız birikmiş. O 127 bine de gelin şuradan bir deneme yapalım. Bastık puanımızı. 42 dolar. Ulan o kadar battık. Bir de bu bize vurdu bir tane tokadı. Daha da batmış olduk. Şunları şöyle bir satalım o zaman beyler. Ne yapalım biliyor musunuz? Comeback atmaya çalışalım bak. 372 dolarla FBBTV kasasından açacağım. Hani bu kasayı kasa savaşı yapmak mantıklı aslında ama bir denemek istiyorum şansımı. Bakalım kaç para harcadığımda bir tane bıçak çıkartabileceğim. 372 dolarla başladık. Yani böyle aslında hiç mantıklı değil ama kasa savaşını uzun uzadıya izlemek istemediğim için böyle tek tek açmak istedim. 100 dolar harcadık, çıkmadı. Yani %2 ile çıkmaması gayet normal aslında. Hop şöyle 200 dolar harcadık, çıkmadı. Bak bundan 10'lu kasa savaşı yapsam çok daha fazlası çıkar. Ciddi anlamda çok daha fazlası çıkar. Hatta deneyelim mi lan? Neyse denemeyelim ya. Vallahi çok uzun sürer. O yüzden hızlı hızlı açtım ama kendi kasamız da bize bir tokat attı. Bundan da katlayamadık abi. Yazıklar olsun diyelim. O zaman son bir tane yavaş bir şekilde açalım bu kasadan. Harbiden kendi kasamdan fena battım ha. Eğer ben 370 dolara kasa savaşı açsaydım 5 tane bıçak çıkardı. Yani 50 tane FBBTV kasasından koyardım 2 vs 2. Şakası söylüyorum, 4-5 tane bıçak çıkardı. Daha önce çok fazla yaptığım için biliyorum. Bu video battık ama sağlık olsun beyler. Dediğim gibi açıklama kısmında çekilişim var. Sizler de tıklayıp bu çekilişe katılabilirsiniz. FBB kodumu kullanmayı unutmayın.